Merhaba, bugün sizlere baklavalık yufkadan mini kurabiye tarifleri vereceğim. Öncelikle kullanacağımız malzemeler tereyağı, şeker, tahin ve ceviz olacak. 3 adet de baklava yufkası. Miktar olarak kullanabileceğiniz tereyağı miktarı, öncelikle bir 100 gram tereyağını eriteceğiz. Daha sonrasında bir kase şeker, bir kase tahin ve bir kase de ceviz içi bizim için yeterli. Daha sonra yapacağınız miktara göre de bu miktarları artırabilirsiniz. Çok kolay, hemen hazırlanacak bir tarif. Öncelikle baklavalık yufkalarımızı tek kat şeklinde seriyoruz ve tereyağımızla yağlıyoruz. Ama çok fazla tereyağı kullanmamıza gerek yok. Daha sonrasında tahinle de buluşacağı için çok fazla yağlı oluyor. Birinci katına hemen hızlı bir şekilde sürdükten sonra hemen ikinci kat baklavalık yufkamızı açıyoruz. Bu arada şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Baklavalık yufkaları kullanacağınız kadarını çıkarıp diğerlerinin üzerine örtmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok hızlı kuruyan bir yufka bu. Hemen ikinci katı da şu şekilde hızlı bir şekilde hafif yağlıyorum. Çok yağlı olmasına gerek yok. Şöyle, ama en azından yufkanın her yerine şöyle fırçamızın değmesi gerekiyor. Hemen üçüncü katını seriyorum. Baklavalık yufkamı. Benim yufkalarım bir miktar yırtılmış. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Şimdi bu kata direkt tahin ve şeker, ceviz ekliyorum. Şöyle tahinimi bir kaşık yardımıyla. Eğer tahininiz çok koyuysa bir miktar yağ koyabilirsiniz. Şöyle. Şöyle. Şimdi tabii ki bunu her yerine şu şekilde yayacağım. Yani tahin çok seviyorsanız belki bir miktar daha artırabilirsiniz ama hafif tadı gelse yeterli olur diye düşünüyorum ben yani. Evet, görüldüğü gibi şu şekilde her yere şöyle kenarları da olmak üzere şöyle tahinimi yaydım. Şimdi şekeri söyleyeceğim. Şeker miktarı belirli bir miktar vermiyorum. Şöyle avuç içinde serpiyorum. Yani şekerli seviyorsanız bir miktar hani ona göre ayarlayabilirsiniz ama şöyle hani her yeri şekerlenecek şekilde şeker atmanız yeterli. Daha sonrasında da iri kıyılmış cevizlerimiz var. İri kıyılmış cevizlerimizi siz biraz daha böyle ağzınıza çok takılmasını istemiyorsanız daha da küçültebilirsiniz.
Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Diğer türlü de denemiştim çünkü daha küçükte. Ama şöyle içerisinde ceviz olduğu belli olsun. Bu şekilde her tarafını ceviz gelecek şekilde yaptık. Daha sonra şu kısa ucundan şu şekilde katlayarak rulo yapacağım. Çok sıkmayacağım bunu. Şu şekilde şöyle göstereyim. Çok sıkmadan hafif de gevşek bırakarak kısa kenarından yapıyorum. Çünkü böyle bir tık bir miktar daha kalın oluyor. Şu şekilde rulo şeklinde katlayacağım. Evet, daha sonrasında da şimdi bunları yaklaşık şöyle iki parmak kalınlığında şöyle dilimliyorum. Şu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye yerleştiriyoruz. Ben 3 yufkadan şu şekilde 9 dilim elde ediyorum. Şöyle hafif üzerine tereyağıyla yağlayacağım. Çok hafif. Daha sonra 170 derece alt üst ısıtma o şekilde fırınlıyorum. Yaklaşık 10 dakika duracak. Üzerinin çok kızarmamasına dikkat edin. Çünkü bu baklavalık yufkalardan dolayı ve içerisindeki tahinden dolayı çok kızarttığınız zaman, fazla kırmızı olduğu zaman tadında hafif acımsılık olacak. Evet, kurabiyelerim fırından çıktı. Hafif kızardı üstü. Üzerine pudra şekeri serperek güzelce ikram edebilirsiniz. Gayet güzel. Şöyle bir tanesinin çıtırtısını duymanız için şöyle şu şekilde bir kurabiye. Afiyet olsun.